Arkadaşlar bugünkü videomda Akbük Akyaka'dayız. Ben yüzmeyi öğrendim. Bakın şurada balıklar var. Şurada yüzüyorlar. Görebilirsiniz tabi. Şurada. Akyaka'da böylece geziniyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Şurada büyük balıklar var. Bakın. Size burayı tanıtmak için şöyle bir gösteriyorum. Bakın şöyle balıklar var. Şurada.
Evet, çok güzel gözüküyorlar değil mi Derin Bebek?
Evet. Şöyle denize
Derin, sen denizde yüzmesini öğrendin artık değil mi?
Evet. Koluksuz dalmayı da öğrendim.
Derin çok güzel yüzebiliyor artık. Ama biraz küçük olduğumuz için derin yerlerde kolluklarımızı takabiliyoruz değil mi Derin?
Evet.
Senin gibi küçük arkadaşlarına da tavsiye eder misin kolluklarla deniz simidiyle yüzmesi gerektiğini derin yerlerde?
Evet. Şimdi size şöyle iskelenin bir taraflarını göstermek istiyor canım. Bakın.
Şöyle yapalım Derincim.
Değil mi?
O tarafa karanlık düşebiliyor. Sen benim arkamdan gel istersen tanıtırken. Ben ön taraftan geleyim. Seni daha çok net çıkaralım, olur mu?
Evet. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. Deniz kestanelerin içinde yaşıyorum şu an. Çok korkuyorum şu an. Bayağı bir korkuyorum. Gelin şöyle bakalım. Şöyle bakalım.
Burada durur musun Derin Bebek? Buradan anlatacaklarını anlat. O tarafa fazla gitmeyelim istersen.
Neden?
Çünkü orada kalabalık biraz kalabalık ortam var. İstersen rahatsız etmeyelim. Buradan istersen arkadaşlarına söyleyeceklerini söyle.
Bak arkadaşlar burada bayağı bir balıklar var. Göstereyim şurada. Gördünüz mü? Gördünüz size ya. Bazıları bayağı bir yüksekte, bazıları bayağı bir aşağıda. Burası Akyaka ya da Akbük diyebilirsiniz. Ben Akyaka diyorum artık. Artık Akbük şurada.
Hadi bakalım. Biraz sonra sen de denize gireceksin.
Evet.
İstersen arkadaşlarına diyebilirsin.
Bak şuradaki ya da siyah kuyruklu olan o çöpçü balığı arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada. Hani de
Biraz net gözükmüyor evet Derin.
balıklar. Siyah balıklar burada. Bunlardan yem olabilir.
Evet Derin, hadi arkadaşlarına artık
Görüşürüz arkadaşlar. Bir gün
bir dahaki videoma.
görüşürüz. Videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.